Herkese selamlar. Bu videomuzda 2.7 yamasının ertelenmesinden birazcık bahsedeceğiz. Ne gibi durumlar olabilir? Yama ne kadar süre ertelenebilir? Bunun karşılığında firmanın bir şey yapabilme durumu var mı? Neden bu kadar fazla erteleniyor? Birazcık bunlardan bahsedelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle bir gün öncesinde miHoYo bir resmi paylaşım yaptı. Hani biz yakın bir zamanda 2.7 yamasının ne zaman geleceğine dair bir duyuru geçeceğiz. Ancak şu an zamanı kesin olarak duyuramıyoruz dediler. Bu neden bu şekilde yazıldı? Çünkü Çin'de biliyorsunuz ki korona vakaları inanılmaz bir şekilde artmaya tekrardan başladı. Ben hatta bir tane video ile karşılaşmıştım sosyal medyada gezinirken. Hani birisi kayıt almış, insanlar çığlık atıyordu binalardan karantinaya, katı bir karantinaya alındı diye. O ne kadar doğru bilemem tabii, orası tartışılır. Kesin bir şey bilmediğim için de o konu hakkında, videonun kesinini bilmediğim için de hani durduk yere size de göstermeyeceğim şimdi, yalan bilgi olmasın diye. Hani burada katı bir uygulama olduğu için de ne yaparsın? Evden çalışmak zorunda kalırsın. Evden çalışmak zorunda kalınca seslendirme sanatçısı, oradaki prodüktör olsun, farklı farklı insanlar, hani stüdyoda çalışması gereken insanlar evinden iş yapamayacağı için birçok aksaklık olur. Sonuçta onlar da canlı yayını hazırlarken bir stüdyo kullanmak zorundalar. Bu yüzden canlı yayının gecikmesi aslında bir bakıma normal. Ama sadece burada geciken şey canlı yayında değil. Büyük ihtimalle 2.7 yaması da ertelenecek gibi gözüküyor bu korona vakalarından ötürü. Çin'deki uygulanan katı kurallardan ötürü. Hatta bir paylaşım gördüm, yaklaşık 3 haftaya kadar bir ertelenme durumu söz konusu olabilir diye, ama bunun da bir kesinliği yok. Çünkü resmi bir paylaşım yapılmadı bu konu hakkında. Şimdi yama 3 hafta boyunca gerçekten ertelenirse Ayaka banner'ı gittikten sonra farklı bir banner gelmeyecek mi? 3 hafta boyunca etkinliksiz mi kalacağız? Boş boş mu geçecek yama? Burası hiç belli değil. Hala senin Teapot'ta düzeltilmedi. Hala bana <laughs> soranlar oluyor. Ben bunu bu videoda en azından açıklayayım dedim. 2.6 yamasının başından beri Serenitea Pot bakımda. Hala bakımdan çıkarılmadı. Büyük ihtimalle 2.7 yamasında artık çıkış yapacaktır. Ya Serenitea Pot'ta özel tek bir durum var. Eğer Serenitea Pot'a birisi yeni başlamışsa, gerçekten Serenitea Pot seviyesi gerideyse o kişi için bu bakım çok kötü oldu. Açıkçası ben bunun karşılığında evet Serenitea Pot için kullanılabilen paradan veriyor. Bu çok güzel bir şey ama şimdi düşünün. Siz o Serenitea Pot'a yeni başladınız. Aslında bir ay içerisinde rahatlıkla son seviyeye eskisine göre ulaşabiliyorsunuz. Çok fazla içerik eklendi çünkü Serenitea Pot kısmına. Bu kişi oradaki primogemlerden mahrum kalacağı için bir yandan da işte 10 pitisi kaldı diyelim ki 5 yıldız çıkarmasına 10 piti eksik geçmek zorunda kalıyor maalesef. Keşke bunu da birazcık düşünerek oyunculara primogem verebilseydi. En azından 10. seviyeye ulaşmamış olan Serenitea Pot oyuncuları için bu bir bakıma haksızlık oldu diye düşünüyorum. Ama elden de bir şey gelmiyor. Sonuçta onlar da şu anda bir karantina altında ve kendileri de firmasını, şirketini gidemiyorlar ve iş yapamıyorlar. Ama bunun dışında şimdi tüm yamanın 3 hafta boyunca erteleneceğini düşündüğümüz zaman epey bir sıkıntıya giriyor bu durum.
Şimdi insanlar eksik primogem kasacak, etkinliksiz olacak gibi gözüküyor şu anda hala bir duyuru olmadığı için. Bunun dışında içeriksiz kalacağı için kendileri de zarar uğrayacak aslında. Her ne kadar kendileri bu şekilde istemese de. Bir de zaten bizim canlı yayınımız ne zaman oluyordu? Normalde işte o an karakter bannerinin gitmesine 10-11 gün kala canlı yayın yapılıyordu. Primogem kodları dağıtılıyordu. Yeni yamada gelecekler gösteriliyordu. Zaten ondan sonra işler daha basit oluyor. Çünkü canlı yayın hazırlığı biraz daha zor. Beta testleri çoktan bitirildi. Beta testinde yapılacak her şey, getirilecek her şey ayarlandı da bir tek şu canlı yayın zaten şu anda problem. Fakat işte bu beta testindeki yapılmış her şeyi, test edilmiş her şeyi de oyuna uygulayamamış olabilirler. Bu durumdan ötürü de büyük bir gecikme olması normal olabilir. Ama bir de şöyle bir durum var. Her 3 haftada bir bannerlarımız değişiyor ya, karakter bannerları. 6 haftada bir de yaklaşık olarak yeni yamalarımız geliyor. 3 hafta gecikme olursa evet, araya sanki bir banner sıkıştırmışlar gibi ilerleyebilirler. Çok da fazla planların aksayacağını düşünmüyorum. Zaman açısından diyeyim. Bir banner'a uyduracak şekilde ilerlerse. Ama bir yandan da şöyle düşünüyorum. 3 hafta geciktirdikleri zaman 2.7 yamasına zaman kısarlar mı? Öteki planlarına uyabilmeleri için. Sonuçta onlar şu anda 2.7 yamasının planını bize göstermek isteseler de aslında onlar 3.0 yamasına bile geçip gitmişlerdir firma olarak. Sadece bizimle paylaşılmıyor bunlar. Bu yüzden düşünüyorum ki belki de 2.7 yamasındaki bannerlerin süresi kısaltılabilir. Emin değilim tabii bu durumdan. Bunun dışında olabileceklerden Abyss'te şöyle bir sıkıntı var. Abyss'te biliyorsunuz ki her ayın 1'inde ve 16'sında yenilenen bir yer. Oradaki domaini insanlar primogem kasmak için yapıyor ediyor ama şimdi bizim bu en son Abyss yenilenmemiz, son özelliğimiz daha doğrusu ayın 1'inde eklenecek. Yani 1 Mayıs'ta eklenmiş olacak. Fakat eğer 3 hafta gecikme yaşanırsa 16 Mayıs'ta gelecek olan özellik de belli değil. Bununla ilgili bir duyuru geçerler mi emin değilim. İlla ki bir şeyler yaparlar diye düşünüyorum da. Abyss hakkında da bir güncelleme yapmaları gerekecek çünkü. Sonuçta 3 Abyss yenilenmesinden sonra yaratıkların da yenilenmesi gerekiyor. Aynı zamanda her birinde ve 16'sında bu Abyss'in kat özelliklerini de değiştirmeleri gerekiyor. Özellikle 11. katta zaten değişiklikler oluyor. Bir de genel Abyss değişikliği oluyor. İşte tüm Abyss boyunca normal ataklarını siz her rakibi vurduğunuzda %6 artar, 5 yük birikir gibi. Hani bu karantina aslında oyunun firmasını epey bir büyük zorluğa soktu. Gerçekten soktu. Umarım yakın bir zamanda toparlayabilirler. Primogem dedik o kadar. Aynı zamanda yeni bir adet de web etkinliğimiz var. Bunu ben ayrı olarak göstermek istemedim. Hani etkinlik oldukça basit çünkü tek yapmanız gereken şuradaki etkinliğe katılım sağlayarak zar atıyorsunuz. Zar attıkça haritada ilerliyorsunuz. Birazcık Monopoly tarzında düşünün. İşte altın yerine geldiniz mi altın kazanıyorsunuz. İşte soru işaretli yerler çalılar oluyor. Oraya denk gelirseniz sizi geri itiyor ya da ileri itiyor gibi gibi.
Siz ilerledikçe puan kasıyorsunuz. Biriktirdiğiniz puanlarla 60 primogem'e kadar da ödül elde edebiliyorsunuz. Keşke şu web etkinliklerinden artık düzgün bir ödül <laughs> verebilseler. Onu hala yapmıyorlar. Bu oyunun en büyük sıkıntılarından birisi az primogem vermesi. Arkadaş, sen bir etkinlik yapıyorsun ama yapmış olduğun etkinlik bir wish bile etmiyor. Bu gerçekten can sıkıcı bir durum. Zaten bunu ben aylardır <laughs> söylenip şikayet ediyorum da ne kadar söylenirseniz söylenin. Şikayet ederseniz edin. Firma birazcık kendi başına buyruk bir şekilde ilerlediği için çok da fazla oyuncularına takan bir firma olduğunu söyleyemem Genshin için. Siz de farkındasınız zaten bu durumun. Yani bu korona vakası elbette üzücü oldu onlar adına. Ama biraz daha kendilerini toparlayabilseler, şu süreç içerisinde oyuncularına biraz daha bakarak bizim şu şekilde değerlendirmeler yapmamız oyuncularımız adına da çok hoş olur deseler çok daha tatlı olur gibi mi geliyor da. Neyse, en azından MiHoYo yakın bir zamanda, yani Hoyoverse diyeyim. Ya artık MiHoYo diye dilime takılıverdiği için, öyle alıştığım için Hoyoverse diyesim <laughs> gelmiyor. Aslında Hoyoverse demem gerekiyor da. Hoyoverse de aslında bu konuda yakın bir zamanda güzel resmi bir açıklama yaparsa çok daha tatlı olabilir. Çünkü oyuncular gerçekten beklenti içerisinde ne yapmamız gerekiyor diye. Hani harbiden önümüzdeki 3 hafta boyunca Ayaka Banner'ı gittikten sonraki 3 haftadan mı bahsedeyim? 2 hafta mı olur? Ondan emin değilim. Hani 3 hafta boyunca gerçekten bu yama gecikirse kasabileceğimiz primojemler bayağı bir az olacak. Ama Yelan'a biriktiriyorsanız ya da işte Itto olur, farklı bir karakter olur, Kazuha olur, Yoimiya olur. Bu tarz karakterleri biriktiriyorsanız sizin adınıza güzel olabilir. Fakat Ayaka'yı isteyip çıkaramayıp banner gittikten sonra öyle boş boş <laughs> bekleyecek olanlar için çok koyar bu durum. Umarım bunun için bir şey düşünebilirler ama olur da standart banner'dan gidip Mona'ya koyarlarsa karakter banner'ını idarelik olarak bunu kullanın diye ben basarım. Dayanamam. Umarım öyle bir şey <laughs> yapmazlar. Ben de biriktirmek istiyorum çünkü Kazuha'yı artık. Konsuki Kazuha beni beklesin. Umarım 2.7 yamasında da gözükmez de 2.8'de garanti olarak yetişebilirim diye düşünüyorum. Bakalım. Hala hiçbir şey kesin değil şu anda. Yani canlı yayında ertelenmesi, aynı zamanda yamanın da ertelenmesi birazcık üzücü oldu tabii ki. Birazcık bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Sabretmemiz gerekiyor bu konuda. Sonuçta firmanın kendi yaptığı bir şey değil bu karantina konusu. Elden bir şey gelmez. Ya birazcık da bu konuda tartışayım istedim. Sizinle beraber sohbet niteliğinde bir video atmak istedim. Sizin fikirleriniz neler? Neler yapılabilir? Yani firmanın ne gibi adımlar atabilir? Neler hoş olurdu? Ne görmek isterdiniz? Şeklinde de siz de yorumlarda belirtirseniz ben de seve seve okur ve sizin fikirlerinizle de tartışmak isterim. Fikirlerimizi paylaşmak isterim. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. Ancak resmi bir bilgi paylaşıldığı gibi ben zaten bunun duyurusunu geçerim. Dün atmam gerekiyordu bu videoyu, özür dilerim. Bu gecikmeden ötürü de. Yol yorgun olduğum için eve geldikten sonra ben bayılmışım. O yüzden akşam kalktığım için de dedim ben bu saatte videoyu çekmeyeyim. Hem iyice bir bilgi edineyim. Doğrusunu öğreneyim eğer yarından bir bilgi gelirse diye ondan sonra videoyu atarım diye düşündüm de bugün de bir bilgi gelmedi maalesef.
Bu yüzden şimdilik bu kadar. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.